Efendim merhabalar. Kanal İlmel Yakin'de kitap tanıtımlarına da yer vereceğimizi söylemiştim daha önce. Ee, konuyla alakalı olarak Nef'i ve Siham-ı Kazası'ndan başlamak istiyorum. Bu Saffet Sıtkı'ya ait bin dokuz yüz kırk üç yılında e, neşredilmiş olan Siham-ı Kaza. Daha sonra Metin Akkuş hocamız Nef'i ve Siham-ı Kazası başlığıyla e, aynı eseri neşretti. Ve yakın zamanda da şu an e, raflarımda bulamadığım için sizlere gösteremiyorum. E, ne olur Furkan Hocam beni af buyurun. Muhtemelen e, öğrenci arkadaşlarımızdan birindedir kitabım veya hoca arkadaşlarımızdan birindedir. E, yakın zamanda Furkan Öztürk tarafından neşredildi. Furkan Hocam hali hazırda Akdeniz Üniversitesi'nde görev yapan bir hocamız. E, bunu söylemekte bir beis görmüyorum. Kendisi e, benim üstadımdır, öyle söyleyebilirim. E, Tebdis yani e, Türk Edebiyatı'nın bağlamlı dizini ve işlevsel sözlüğü projesinde de ilk e, eseri Baki Divanı üzerine yapan e, şahsiyettir kendisi. Velhasılı kelam, e, yakın bir zamanda Nefi'nin Siham-ı Kazası'nı yirmi dört nüshadan hareketle tenkitli meş, e, neşrini yapmak suretiyle yayınladı Sayın Hocamız. E, bilinmesi gereken ve konuşulması gereken bazı hususlar var bu meseleyle alakalı. Türk hiciv edebiyatı deyince akla gelen ilk şahsiyet Nef'idir ve onun Siham-ı Kazası'dır. Lakin şöyle bir durum var. Siham-ı Kaza'dan herhangi bir metni herhangi bir şekilde derslerimizde kolaylıkla işleyemiyoruz. Ee, bunun en temel örneği de Sayın Metin Akkuş hocamızın yayınladığı eserde görebiliyoruz. Nokta noktalarla doludur. E, çünkü Nef'i ayarı olmayan bir şahsiyet. E, hatta İbnül Emin Mahmud Kemal İnal, Nefi'nin şiirde yaptığı üç şeyi özetler. Bir, övmek. İki, övülmek. Üç, sövmek. Nefi'nin sövmek konusundaki maharetini ortaya koyan eseri Siham-ı Kazası'dır. Devrindeki paşalar, hatta padişahın da bundan nasiplendiği rivayet edilir. Ancak hep efsanevi bir takım e, anlatılarla Nefi özdeşleştirilir. Efendim dördüncü Murat'ın huzurunda bir gün hiciv okurken Siham-ı Kaza'dan karşıya yıldırım düşer ve dördüncü Murat ona e, hiciv yazmasını yasaklar. Ancak Nefi buna devam ettiği gerekçesiyle idam edilir. dördüncü Murat'ın e, Nefi'nin o hicivlerinden nasibini almamış olması düşünülemez tabii ki. Ancak şöyle bir şey var. E, günümüzde bazı araştırmacılar Osmanlılar döneminde böyle bir geleneğin olmadığını, insanların e, Nefi'nin Siham-ı Kazası'nı sonradan uydurduğunu falan söyleyen e, garip bir anlayış söz konusu. Hayır, olaya şöyle yaklaşmak gerekiyor. Bir Osmanlı şairi, madem mukattaacısı kendi tabiriyle, e, Devletin yeri geldiği zaman paşasına, hatta sadrazamına, yani padişahtan sonraki en yetkili şahsiyetine hiciv yazabilecek derecede e, kariyere ve karizmaya sahip. Buna üzülür müsünüz, sevinir misiniz? Yani şiir el üstünde tutuluyordu. O kadar el üstünde tutuluyordu ki bir maden mukattaacısı bir paşayı e, yerin dibine geçirebiliyordu. Yahut üzülebilirsiniz. Ya altı üstü bir şair, altı üstü bir memur devletin en yüksek kademesindeki insanlara sövebiliyor. Evet, sövüyor. Ee, onu da söyleyeyim. Yani Nefi'nin ayarı yok maalesef. Ee, o yüzden de derslerimizde kolaylıkla işleyebileceğimiz metinler sunmamış bize. Ancak tabii Nefi'nin bir de karşıtları var. Yani Siham-ı Kaza kimin ne kadar yeriyorsa bir o kadar da yergiye maruz kalıyor. Yergi demeyeyim, sövgü. Evet evet, sövüyor yani. Adamlar birbirlerine küfrediyorlar. Manzum ve mukaffa bir surette küfrediyorlar. E, bu tür meselelere el atmak herkesin harcı değil. Ben biraz peşinde koşturdum. Hatta Nefi'ye yazılan e, bazı manzumeleri, hiciv manzumelerini falan da devşirdim. Nefi ile alakalı bir takım makaleler de yazdım. Siham-ı Kaza ise e, Sayın Furkan Öztürk hocamızın e, çok titiz, ciddi e, emek gerektiren çalışmalarıyla yakın bir zamanda e, neşredildi. E, bunu okuyun, bunu görün. E, artık edebiyatımız için bir kazanç mı, bir kayıp mı olduğuna siz kanaat getirin. E, duyduğum bildiğim kadarıyla Furkan Hocam Nefi'nin divanını da hazırlıyor. Bunu da müjdelemiş olayım. E, tenkitli neşir e, aşamasında ki onunla alakalı ayrı e, esaslara da değineceğiz. Evet, e, şimdilik benden bu kadar. E, Furkan Hocam çok teşekkür ederim. E, iştirak ettiniz. E, bu eseri hangi çilelerle, hangi şartlarda hazırladığınıza dair videonuza da yer vereceğim. Varsınız.
Herkese merhabalar. Değerli meslektaşım Profesör Doktor Özer Şenödeyici'nin hazırlamış olduğu bu programa katılmaktan memnuniyet duyuyorum. Bu kitap tanıtımlarının ilkinin Siham-ı Kaza olması benim için ayrıca çok e, anlamlı ve değerli olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Siham-ı Kaza'nın e, dünya kütüphanelerinde yirmi dört nüshası bulunuyor, tespit edebildiğimiz ve hazırlamış olduğum e, tenkitli neşir yirmi dört nüsha üzerine inşa edildi. E, bu tenkitli metin bize tabii ki Nefi'yi e, daha önceki e, yayınlar daha çok seçmeli olduğu için bütün Nefi'nin heccavlık yönünü bütün yönleriyle e, gösterdi. İmparatorluğun on yedinci yüzyıldaki e, durumunu, bürokratlar arasındaki ilişkileri, saltanat ve e, Halk arasındaki temsiliyet e, ilişkilerini bütün e, özellikleri ve bütün veçeleriyle Sihâm-ı Kazâ bize veriyor.